Çok kötü. Yani Eskişehir gibi bir yerde 15 lira gerçekten çok kötü. Bugün İstanbul'da 15 lira, hatta 15 lira da değil ama 10 kilometre, 20 kilometre, 30 kilometre gidiyorsun doğal. Ama burada her tarafa yaya gidebilecek bir yer. Yani Erşan tadını kaçırdı. Bu Eskişehir halkına da çok güzel. Çünkü 20 senedir bu adamı burada tutuyor. Bu 25 seneye devam edecek. Ben Eskişehir'e geleli 50, yani 48 sene oldu. Eskişehir'de hiçbir değişiklik olmadı. Bir Hasan Polatkan Caddesi oldu, o da o ilgisi yok. Bir alt geçit, bir üst geçit yaptığı yok. 15 değil de 30 yapsa gene Erşan kazanacak, onu da söyleyeyim. Bu gençliğe yazık, bu millete yazık. Ama halk, Eskişehir halkı 15'te yapsa hiç sesini çıkarmaz. 20'de yapsa hiç sesini çıkarmaz. Bak trafik her tarafta kilitliyor. Çözüm buluyor.
Şimdi her şeyi aldı başını gitti. Tramvay da normal. Hani mazot pahalı, cereyan pahalı. Yani mecbur oluyor bu işler. Normal. Biz bunları normal diyeceğiz. Normal karşılayacağız. Başka çıkışı yok. Çok görüyor ama halk ne yapsın? Belediyeler ne yapsın? Belediye de haklı. Girdiler pahalı, cereyan pahalı. O da haliyle o da koyacak. Yani kimsenin kimseye bir şey diyecek yeri yok bence. Daha önceden böyle değildi. Para pul oldu. 100 lira bugün 10 lira. Yani hiç şey değeri kalmadı. Toplu taşımaya kullanıyoruz. Mecbur olduk, olmadıkça binmiyoruz. Binemiyoruz yani. Her şey pahalı. Elektriğe de zam geldi. Yarın doğalgaza zam gelecek. Ben kime yükleyeceğim? Vatandaşa yükleyeceğim. Vatandaşın da durumu zor. Asgari ücretle geçinmek temelli bitti. Asgari ücretli bitti. Yol yani taşımacılık bitti yani adam neye verecek? Asgari ücretle aldığı maaş belli. Haliyle bunlara da zam geliyor. Ne yapacaklar yani? Düşünüyoruz yani çok kötü durum.
Yok.
Hani.